Yüreğirli hizmetin de vefanın da en güzelini hak ediyor. Bu yılın sonunda en az 4 kent lokantasını Yüreğirlilerin hizmetine sunmuş olacağız. Bir abimiz 5 diyor. Güngör Başkanım 5.'yi de büyük şehrimize açtıralım bence. Feda olsun dedi Güngör Başkanım. Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'ın Yüreğir'e vermiş olduğu destek sayesinde bugün bu noktadayız. Burada bir başarı varsa Büyükşehir'in desteği sayesinde var. Unutmayın arkadaşlar. Hepinize geldiğiniz için saygılar sunuyorum. Bugün yemekler Yüreğir Belediyesi'nden. Afiyet olsun diyorum.
Vallahi Zeydan Başkan olsaydı Ali abi bu kalabalığı da görseydi hayırdır Ali bitik mi yapıyorsun diye sorardı. Bugün burada kent lokantasını açıyoruz. Şu mutluluğu yaşıyoruz arkadaşlar. Belediye başkanlarımızın seçim döneminde vermiş olduğu sözleri bir bir yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Bugün kent lokantası Dervişler'de açıldı ama Adana'nın özellikle Kozan Yolu gibi tüm Adanalı'nın geçtiği, benim de sürekli geçtiğim ana bir bulvarda böyle bir Dervişler'de açılsa da ev sahibi o. Bu Halil İbrahim sofrasını kazandıran Sayın Yüreğir Belediye Başkanımız Ali Demirçalı'ya bu hizmetten dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ali Başkanım, seçim süresince verilen sözleri tutmak her şeyden daha kıymetli. Bu sözü vermiştiniz. Bunu da tutuyorsunuz. Bunu da dervişler ve tahsilin ortası için vermiştiniz. O sebeple bir siyasetçinin en kıymetli özelliği olan seçim döneminde ve diğer günlerde halka verdiği, seçmenine verdiği sözü tutma konusunda bizi iktidara götürecek olan, evet Cumhuriyet Halk Partililer bu işi yapar dedirtecek olan bir algıdır. Bu algıya katkınız için de çok teşekkür ediyorum başkanım.
Açılışında başta belediye başkanımız Sayın Ali Demirçalı olmak üzere emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarını yoğun programım nedeniyle bu önemli açılış törenine katılamıyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili. Çok teşekkür ediyoruz.
Değerli Yüreğirler, öncelikle çok kıymetli il başkanım Anıl Tamburoğlu, Seyhan'dan, Çukurova'dan, Sarıçam'dan aramızda muhtar arkadaşlarımız var. Meclis üyesi, çok kıymetli meclis üyesi. Bir giysi bankası açtık. Her gün 30 ailemizi giydiriyoruz Yüreğir'de. Ama Yüreğir'deki başarının il başkanımız da Yüreğir'in çocuğu, Sabri Başkanım, ilçe başkanım da Yüreğir'in çocuğu. Bu yılın sonunda en az 4 kent lokantasını Yüreğirlilerin hizmetine sunmuş olacağız.
Yaşıyoruz ve gidermek için de çalışma yapıyoruz. Bir an önce Sayın İl Başkanım da ifade etti. Şu mutluluğu yaşıyoruz arkadaşlar.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sağ olun. Nasıl? Eve mi?